Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Karton Kafa. Bugün sizlerle birlikte FNAF Security Breach oynuyoruz ve yanımda annemin arkadaşının oğlu Ali Kerem var.
Ben varım. Hı hı.
Şimdi o bize geldi işte, ben de dedim ki Ali Kerem video çekelim mi diye sordum. O da olur dedi. Ben de çekelim dedim. Çekiyoruz işte.
Çektim.
<laughs> Çektik yani. Ama çok çığlık atma, tamam mı, korkarsın.
Tamam. İnşallah.
İnşallah. <laughs> Şimdi en son Chica benim pestilimi çıkartmıştı.
Neyle?
Pestilimi.
Hı.
İşte değildi. Neyse.
Cika.
Chica.
<laughs>
Artık oyun başlayacak mısın? Heh. Ne alayım? Heh. En son şey almıştık işte. Chica beni öldürmüştü. Buraya kadar gelmiştim. Şimdi gidiyorum. Tabii ki de.
Çıkamıyor mu?
Chica bak şurada.
Aa.
Yemek yiyor.
Bakayım.
Şimdi kapıyı açınca gidecek.
Well done, superstar. You have accessed the lobby.
Gidi gidi. Oo, cica.
Unfortunately, that complimentary entry ticket does not allow you to enter the pizzeria.
Tavuk. Katil tavuk.
You can find an upgrade machine in customer service.
Chica bir şeyler diyor ama. Ben şöyle bir saklanayım ve Chica'nın yerine bak. Şimdi upgrade makinesine gitmem lazım. Kamera. Yok, burası değil. Burası da değil.
Burası.
Hayır.
Orada da değil.
Heh.
Oha, ne yapıyor?
Ay, yukarıya geliyor.
Senin yanında.
Evet, benim de şuraya gitmem gerekiyor. Orada güvenlik var. Bir kere beni yakaladı.
Aha geliyor.
Ama ben saklanıyorum. O yüzden beni bulamaz.
Ne?
Şöyle.
Başka bir yere gitti. Nereye gitti ya?
O şurada şu an. Ben neredeyim? Ben tabii ki de şuradayım. Kolum çıktı. Evet, kolum dışarıda.
<laughs>
Sesleri geliyor mu?
Where are you, Gregory?
Who wants candy? Kolumu görme.
<laughs>
Tamam, aferin. Easy boy, easy boy.
O kız değil mi ya?
Evet.
O zaman niye bu diyorsun?
Easy boy işte. Neyse. Boş ver.
Çık bakalım yakalamaya çalışacak mı?
Evet, tabii ki de. Who wants candy? Bu pizza reis bunun en çok sevdiği şey ne söyleyeyim?
Sana pizza. Bir de çöpleri karıştırıyor.
Çöp de yiyor yani. Gel doymazsan zıkkımın kökünü ye.
<laughs> Kaç kaç kaç. Ah. Ah san.
Sandro. This area of limit.
San var.
Freddy, I found the free gift.
Oh.
It's a crappy Mr.
Evet, burayı hatırladım.
Hippo fridge magnet? Lame.
I am sorry, Gregory.
Bu arada arkadaşlar abone olanlar için çok teşekkür ediyorum. En azından 7 abone olmuşum. <laughs>
<laughs>
Neyse ben en iyisi böyle şeyleri söylemeyeyim çünkü sonra izleyecek. Ben daha 1000 abone olursam o ileride çok var. 160 abone falan olursam işte bu video ne alaka sen 7 abone değilsin derler. O yüzden ben bunu söylemeyeyim en iyisi. Bu arada önceki videolarımda çorap kafa demiş olabilirim. Eski adım çorap kafaydı. Değiştirdim. Karton kafa oldu. Aha. Aşağı insen. Ben burada değilim. Burada da değilim. Burada da değilim. Burada da değilim.
Şuradan.
Neredeyim ben? Kamera var. Ya benim olduğum yeri gösteren kamera yok. Heh. Ben şuradayım.
Nerede?
Şura.
Aa. Moonsun'u biliyor musun? Çok gıcık bir şey.
Niye?
Moonsun.
Ha, Moon Sun biliyorum. Sundrop, Moondrop. Allah Allah Allah.
This ticket doesn't even work. It says, good for entrance to the lobby shops.
Tamam şimdi
Upgrade options available at customer
Çıkayım. Çıkana.
Chica'dan kurtulduk. Şöyle gideceğim.
service.
Çıkış şuradan.
Also good for one free prize from Glamrock Gifts while supplies last.
Çıkış şuradan. Ne yapıyor?
I wonder what the free prize is.
Dedi.
Dur bir saniye, ben bu konuşmaları hiç duymamıştım. Seni şuradan bir ses şeyi buradan bir ses geliyor. Şimdi onun tekrar aşağı inmesini bekleyeceğiz.
Ben tuvalete gidiyorum.
Benim de geldi. <laughs> Ama videoyu durduramam çünkü bilgisayarın kendi video çekme programının içinde durdurma yok.
<laughs> Gerçekten.
Ne? Neyse benim bir tane video şey yapma programı var.
Ben tutabilirim. Benim çok az var çünkü.
Yok yok zaten. Tamam sen git sen. Ben videonun başında olduğum için ben gidemem. <laughs> Sen gidebilirsin.
<laughs> Tamam hadi bay bay.
Ama çıkarken kapıyı kapatan ses geliyor.
Okey. Evet, yalnız kaldık arkadaşlar.
Staff
Burası değil. Bu. Evet. Ne yapıyorsun? Titriyor bir de.
Employees only.
Employees only. Aha, Ali Kerem geldi. Elini yıkadın mı? <laughs> Elini yıkamadım. Employees only. Bir şey bir şey is only. Tam o giderken koş koş koş. Chica ablanın sesleri geliyor. O yüzden falan. Bu ne? Şimdi Chica. Chica sen yukarıya gel, anlaşalım. Tamam mı Chica? Sen yukarıya git. Evet. Git, git, git. Tamam.
It ate my pass!
Try that terrible magnet you found.
Yes! The magnet scrambled the machine! Oh man. Now it's some kind of daycare pass?
Daycare pass.
That is great news. I will meet you in the daycare. The entrance is on the second floor balcony.
Şöyle saklanayım ben. Tamam. Şimdi Chica ablacığım. Sen aşağı gelin anlaşalım. Tamam mı? Şöyle bakayım ben. Neredeydim ben? Heh. Ben şuradayım. Bu da burada geziniyor işte. Arıyor ben var mıyım yok. Makas koyalım.
<laughs>
Adam kesti. Employees only. Aha. Hadi hadi hadi.
İndi mi? İnmiş.
Ha, tamam. Daycare. Yes. Tamam, burada korkman gereken bir şey yok. Ah. Oh, kayıt yeri.
Hiçbir yerde korkmam gereken bir şey yok ki. Çıkabilir bizi bir kere bile yakalayamadı.
Şimdi Sanmo'nun yanına gidiyoruz.
Yaşasın korkma gücü.
Evet, ben buraya geçmek için çok uğraşmıştım.
Gregory, I am unable to reach you. Check the daycare security desk for a security badge, then let me in.
Aa, Sanmo'nun şeyi oradaydı. Aa bak burası çok güzel.
Çok güzel ya. Yuhuu.
Verme, tamam mı?
Aa.
Woo!
Atladı.
Hello! New friend, you're sure up late. Are we having a slumber party? Where are all your friends?
Videoyu burada bitirsem hayır, daha 9 dakika oldu.
We can finger paint, tell stories. Oh, no, no!
Yarım saatte bitiririz herhalde.
What a mess! Oh, which was the bottom? Where is the top?
Ne 7 saat?
Not bleed, not.
Yarım yarım.
Ne yarım saat.
New friend! This area is off limits.
Munsan.
You're gonna get us in trouble.
Buradan security badge'i almam gerekiyor.
Don't you want a puppet show? I have glitter glue.
2 dakika be takılayım işte.
You like glitter glue?
Tamam, biliyorum.
Googly eyes?
Önceki oynayışımda onu burada laga sokmuştum. Böyle kalmıştı <laughs> ay adam.
Ne yapıyor ya bu?
Yani beni götürüyor.
Nereye?
Nereye? Ben götürüyorum. İşte oyun programlamış. Şey yapmam için. Bırakır mısın? Bunu düşüreceğim, tamam mı? O clean, o işte onu temizleyecek. Sonra benim buraya gitmemi istiyor oyun. Buradan da şunu alacağım. Ama şunu alınca şöyle bir şey olacak. Ay adama dönüşüyor.
Göster hadi.
Tamam. Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme ve bihamdike. Allahu Ekber.
Ekber Allah ya Rabbim.
Ben gitti.
No, no! Why would you do that? Lights on! Lights on! I warned you! I warned you!
Beni seviyormuş. Beni bir de kendinden korumak istiyor. Şimdi ikinci kişiliği geliyor.
Moon geldi. Iy.
Aslında ben bunun tipini seviyorum ha.
He, ben de. Evet ama aslında onun
Kötü olması gerekiyor. 99.
Moonsa. Senin.
Gregory, I do not know what you did, but the lights are out.
Kaç?
3 tane jeneratör açınca benim dolaştığım yerlere gelebiliyor bu deli. En tepelerde bir tane vardı.
5 tane açıyorsun.
Evet. Ama onun 3 tanesini açınca işte buralara geliyor. Şey oldu galiba.
5 tanesini açınca
İşte buralara gelebiliyor.
Of ya, burası çok stres ediyor.
Beni korkutuyor.
Beni de. Şimdi bunu açınca gelmeye başlayacak.
Evet. Geliyor. Duyuyorum seslerini.
The children must be punished.
Nerede bu? İyi geceler diyor. Kesin kesin. Senden iyi geceler beklenmez.
<laughs> Ya. Düşünsene bir anda geliyormuş.
Böyle Kime der?
<laughs>
Korkmadım. Ama sinirlerim bozuldu.
Benim de. Demiştim sana.
Bir kere daha deneyeceğim. Olmazsa videoyu kapatıyorum.
<laughs>
Sinirlerim bozuldu.
Neyden?
İşte bu ay adamlar.
<laughs>
Tamam tamam yeter. Gülme, sinirlerim bozuluyor. Bozuktu zaten.
Ay. Zor tutuyorum kendimi gülmeye.
Şimdi bak, benim bunu önceden başlamadan önce planlarını yapmam lazım. Buraya geleceğim. Bundan böyle yukarıya gideceğim. Böyle. Böyle. Sonra buradan geçeyim. Yok. Geç. Geç. Böyle çıkacağım. Bu arada bir tane adam bu oyunu 4 saatte bitirdi.
Ne?
Evet. Ben bunu daha bitiremedim bile. 4-5 günde daha ben bunu bitiremedim bile. Adam 4 saatte bitirmiş. Sonra buradan gideceğim.
Bu oyunu.
Evet, bu oyun. Ama oyunun tek bir tane sonu yok. Bir sürü var.
Hı.
İşte
Zaten FNAF Security Breach'in gece hikayeleri videosunda vardı.
daha Allah'ım çok çişim geldi. <laughs> Tuvalete gitmem lazım ama gidemem.
<laughs> Çok az kaldı zaten.
<laughs> Tutamıyorum. Altıma işeyeceğim.
<laughs> İşe.
Ne? İstiyor musun gerçekten?
Evet. <laughs>
Buraya basacağım. Tamam. Sonra buradan yukarıya çıkacağım. Böyle gideceğim. Böyle. Böyle.
Şöyle
Sonra şöyle. Buradan belki geçerim.
<laughs> Neyse tamam arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum çünkü tutamayacağım. <laughs> Korkudan da altıma işeyecek olabilirim. Neyse tamam. Eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Sen de bay bay.
Bay bay.
Bay bay.